Ferrari Formula 1 pilotu Charles Leclerc, AlphaTauri sürücüsü Daniil Kvyat'ı engellediği gerekçesiyle 3 sıra grid cezası aldı. Monakolu pilot zaten kendisi adına sinir bozucu bir seans geçirmiş ve 11. olmuştu. Aldığı cezanın ardından 14. sıraya geriledi. Ayrıca Leclerc kırmızı bayrak altında zaman turunu kaydetmeye devam ettiği için ikinci bir olaydan daha inceleme altındaydı. Alfa Romeo pilotu Kimi Raikkonen için de aynı konuda inceleme var. Fakat hakemler bu konuda herhangi bir ceza verilmemesine karar verdiler. Racing Point pilotu Sergio Perez ise sarı bayrak ihlaliyle ilgili incelemeden herhangi bir ceza almadan kurtuldu. Hakemler Meksikalı pilotun daha fazla yavaşlamasının mümkün olmadığını ve bu yüzden ceza vermemenin doğru karar olacağını düşündüler. Hakemler takımın Kvyat'ın yaklaştığı konusunda Leclerc'i bilgilendirdiğini, bu yüzden engelleme ile alakalı kötü hava şartının öne sürülemeyeceğini belirttiler. Açıklamada 16 numaralı aracın sürücüsü 7. virajdan sonra 26 numaralı aracın yaklaştığı ve trafiğe dikkat etmesi gerektiği konusunda yeteri kadar bilgilendirildi. Bunun ardından sürücü 9. viraja yaklaşırken hızlandı ancak sonunda 9. virajda önünde başka bir araç olduğunu fark edince kendi turunun etkilenmemesi için yavaşlamak zorunda kaldı. Dahası 16 numaralı aracın sürücüsü kötü hava şartları sebebiyle aynasından arkasını görmesinin imkansız olduğunu belirtti. Sözlerine yer verildi.